Günaydın.
Günaydın Pınar.
Kader nerede?
İçeride elini yüzünü yıkıyor.
Nasıl oldu peki?
Ne bileyim, iyi gibi işte o da.
Senin neyin var? Bembeyaz olmuşsun kızım.
Pınar çok bunaldım ya, nefes alamıyorum sanki.
Uzun zaman sonra gelince yalı havası çarpıyor tabii.
Pınar benim buradan çıkmam lazım hemen.
Tamam, tamam.
Hoş geldin Pınar.
Canım. Nasıl oldun?
İyiyim herhalde.
Bak Kader, benim yapabileceğim bir şey olursa sakın çekinme, olur mu?
Sağ ol Pınar. Hepinize minnettarım zaten.
Hadi aşağıya geliyorsunuz.
Gümüş gelsin ama ben...
Aa, vallahi bana değil dedeme itiraz edin, o çağırıyor. Kaçtım ben. Bekliyoruz ona göre.
Sağ ol Pınar.
İyi misin sen? Ha?
Değilim Gümüş. Çok korkuyorum. Hayatta kimsem kalmadı artık.
Ben varım ya Kader.
Sanki şimdi kapı açılacak da içeri girecekmiş gibi geliyor. Ben buna nasıl alışacağım? Onsuz burada nasıl yaşayacağım?
Bana gel. Ha? Birlikte kalalım. Zaten çocukluğumuzdan beri hayalimiz değil miydi bu? Kocaman ev. Ha? Ne diyorsun? Hmm. Beylikdüzü'nde.
Var mı bir şeyler Gümüş?
Yok canım ya, hep aynı şeyler işte bak.
Mehmet Fikri amca
Hı?
bu akşam iftara gelin diyor.
Of.
Ben zaten eşyalar için uğrayacağım bugün. Hem Mehmet Fikri amcayı da görmüş olurum.
Hı. Aa, vallahi buldum. Baksana. Devren kiralık dikiş atölyesi. Ay inanmıyorum. Dur, kaçmış numarası?
Mehmet Bey bu size. Tolga Bey geldiler. Kaç gündür erteliyorum. Bugün müsaitseniz bir görüşseniz.
Tülay kusura bakma ya. Kimdi bu Tolga Bey?
Mermax şirketin sahibi. Şadoğlu mermerlerini yurt dışına pazarlayan firma.
Ha tamam. Hatırladım, gönder.
Buyurun.
Merhabalar Mehmet Bey.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Çok yoğun olduğunuzu biliyorum. Bu yüzden fazla zamanınızı almadan hemen konuya gireceğim.
Buyurun lütfen.
Sizden aldığımız mermeri dünya çapında satışa sunduğumuzu biliyorsunuz. Geçen yıl aldığımız mermerin miktarı bu yıl yedi katına çıktı. İşte sizden talebim. Aradaki aracı firmayı aramızdan çıkaralım. Mermeri sizden direkt alayım. Ne kadar çok alırsam o kadar çok satabilirim, değil mi?
Daha önce de böyle taleplerle karşılaşmıştık. Ama sanırım değerlendirilmesi yapılmamış. Şimdi direkt satış yapmak bizim için artı bir uğraş. Pazarlayan değil, üreten bir şirket olmayı tercih ediyoruz. Hem aracı firmanın da sözleşmesine bakmak gerekiyor. Ama neden olmasın?
Bundan üç ay önce Tarık Bey'le de görüşmüştüm. Katiyetle olmaz dedi. Keşke o zaman da sizi bulsaydım. Bunu demeniz bile bizim için çok önemli.
Kusura bakmayın Tolga Bey, ben söz veriyorum bu konuyla bizzat kendim ilgileneceğim. Şimdi çıkmam lazım.
Rica ederim, hiç önemli değil.
Buyurun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bu ne zaman geldi Tülay?
Bugün. Yani bu sabah.
Şuna bir bakar mısın?
O ne ya?
Boşanma davası için mahkeme günü.
Ne? Aa. Kim açmış davayı?
Kim olacak Gümüş Hanım? Bunu yaptığına inanamıyorum ya.
Mehmet sakin ol. Dur bir dakika.
Nasıl sakin olayım Pınar? Sevdiğim kadın avuçlarımın arasından kayıp gidiyor. Sen benim sakin olmamı bekliyorsun ya. Hiç aklıma bile gelmemişti.
Bana da böyle bir şey söylemedi ki.
Umrunda değil ki onun. Ya kaptan, her şey iyi gidiyor gibiydi. Tam yumuşamaya başladığını düşündüğüm sırada yaptığı şeye bak.
Şşş, tamam sakin ol.
Ben de çok şaşırdım vallahi.
Her şeyi yaptım. Beni affetmesi için her şeyi yaptım. Daha ne yapabilirim söyler misiniz?
Ya kusura bakma kaptan ama her şeyi de yaptın sayılmaz.
Kaptan defalarca gittim yalvardım. Ne yapayım yani? Ayaklarına mı kapanayım? Bunu mu istiyorsunuz?
Evet abi. Gerekiyorsa git ayaklarına kapan. Ne yapman gerekiyorsa onu yap.
Tamam, teşekkür ederim. Gelin görüşelim diyor.
E sorsaydın bari ne kadar istiyor.
Sordum da gelin illa burada görüşelim diyor.
Hmm.
Ya sence çok pahalı mıdır?
Bilmem ki Gümüş. Ben hiç anlamam bu işlerden.
Çok pahalıysa kredi falan mı çeksem? Yok ya, bir yol bulacağım ben kadar. İster bu atölye olsun, ister başka. Ben mutlaka kendi işimi kuracağım.
Vay be, tam iş kadını oldun sen ha.
Aysun Hanım'dan benim adıma özür dile. Geçen gün derneğin kermesine gelmedim diye biraz alınmış. Tamam.
Tamam canım, söylerim.
Görüşürüz.
Ne oluyor? Bir yanlışlık var sanırım.
Poşetlerinizi alabilir miyim?
Tabii.
Kusura bakmayın beyefendi. Gizli alarmlardan bir tanesi çıkarılmamış olabilir. Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Çok gizli herhalde ki siz bile bulamıyorsunuz.
Pardon, sorun nedir?
Bilmiyorum Gülsün Hanım. Ürünlerin hiçbirinde alarm yok ama yine de ötüyor.
Demek ki var. Lütfen daha dikkatli bakın.
Gülsün? Gülsün Şadoğlu.
Pardon, tanışıyor muyuz?
Demek yıllar beni tanıyamayacağın kadar değiştirmiş. Oysa sen aynısın.
Levent! Ay inanmıyorum, sen misin?
Sanırım benim.
Tanıyamadım seni, çok şaşırdım.
Teşekkür ederim.
İşler kötüye gitmeye başlayınca dükkana kilidi vurduk. İki yıldır pas tuttu iğneler. Eşimin vefatıydı, oğlanın askerliğiydi derken kapısını bile açmadık. Sonra da devretme fikri doğdu işte. Bakma sen böyle kötü göründüğüne. Ne günler gördü burası. Eskiden otuz kadın çalışırdı. Yirmi mağazaya çamaşır dikilirdi burada.
Yeniden olacak inşallah.
Karımın hatırası büyük. O yüzden tamamıyla elden çıkarmaya razı olmuyor gönlüm. Gerçi artık küçük atölyelere ekmek yok. Her şey fabrikasyon.
Evet.
Sen de mi iç çamaşır üreteceksin kızım?
Yok, ben daha çok el işiyle üretilmiş aksesuarlar yapmayı düşünüyorum. Çantalara, fularlara, eldivenlere falan özel işlemeler yapmak. Tabii sonra büyütebilirsek işi, kıyafetleri de inşallah.
Allah yolunu açık etsin kızım.
Sağ olun amcacığım.
Ne tuhaf değil mi? Bir ilişki başlarken iki taraf da istiyorsa başlıyor. Ama biterken sadece birinin bitirme kararı alması yetiyor. Terk edilenin ne hissettiği önemsenmiyor bile.
Herhalde bunu Mehmet'le Gümüş için söylemiyorsun.
Niye?
E ne de olsa başlarken de iki taraf istemiyordu.
Onur, sana bir şey söyleyeceğim. Ama doğru cevap vereceksin.
Tamam.
Senin bu ilişkiye karşı tuhaf bir tepkin var sanki. Ne bileyim, Mehmet'e de sen ne yaptın ki filan diye hesap sordun. Sanki barışmalarını istemiyor gibisin.
Pınar'cığım, barışmalarını en az senin kadar istiyorum.
Ama Mehmet o kadar alışmış ki. Yani sürekli çırpınan Gümüş, sürekli alttan alan Gümüş. Şimdi de Mehmet'in ilgisinin ayrılık yüzünden olduğunu düşünüyor. Geri dönerse her şeyin eskisi gibi olacağını. Bence de haksız sayılmaz.
İnanmıyorum ya. Resmen bir erkek bir kadını tutuyor. Vay.
Ee, siz Şadoğullarla yaşamak, hele de aynı çatı altında o kadar zor ki. <laughs> Belki de bu yüzden hak veriyorumdur Gümüş'e. <laughs>
Peki ne dersin? Sence boşanacaklar mı?
Ya Mehmet sürekli iki gözyaşı döküp ne bileyim seni seviyorum diye bağlama çekmeye devam ederse evet.
Sağ ol abi.
Bir kadına özel olduğunu hissettirmek kolay değildir.